Io sono Giorgia. Sono una Ben Giorgia'yım. Ben bir kadınım. Ben bir anneyim. Ben bir İtalyanım ve ben bir Hristiyanım. Bunları benden alamazsınız. Dinlediğiniz sözler İtalya'nın yeni başbakanı Giorgia Meloni'ye ait. Avrupa'nın birçok ülkesinde olduğu gibi İtalya'da da aşırı sağın ayak sesleri hızla yükselmeye devam ediyor. <laughs> <laughs> Aa portrenin bu bölümünde sizlere Giorgia Meloni'yi anlatacağız. Meloni İtalya'da son seçimlerde ezici bir çoğunlukla iktidara gelen sağ koalisyonun lideri ve Avrupa'da aşırı sağın başbakanlık düzeyinde en yüksek temsilcisi olma özelliğine sahip. Giorgia Meloni ikinci dünya savaşından sonra İtalya'nın ilk aşırı sağ başbakanı. Şu anda Giorgia Meloni tam olarak önümde duruyor. İtalya seçimleri öncesi o oldukça karizmatik ve politik olarak aşırı sağcı. Bu koalisyona aşırı sağdan İtalya'nın Kardeşleri Partisi'nin başkanı Giorgia Meloni liderlik ediyor. Meloni İtalya'nın ilk kadın başbakanı oldu ve bu Benito Mussolini döneminden beri ilk aşırı sağcı lider. Dinlediğiniz üzere İtalya'da seçim sonuçları sonrasında uluslararası medya Meloni hakkında bu ifadelere yer vermişti. Peki durum gerçekten böyle mi? Meloni uluslararası medyada aşırı sağcı veya faşist olarak nitelendirilmekten hoşnut da değil aslında. Dolayısıyla tüm bu söylenenleri reddederek şu açıklamaları Avrupa'da Meloni hakkında birazcık endişelerin hakim olduğunu görüyorum. Meloni hakkında korkuları var. Ne olacak? Ne olabilir ki? Evet artık eğlence bitecek. Olacak olan şey İtalya'nın ulusal çıkarlarını savunabilecek olmasıdır. İtalya ilk kadın başbakanını seçti. Evet, evet tabii o aynı zamanda Mussolini'yi seven aşırı sağcı bir politikacı. Aynı ne? zamanda hem faşist hem de faşizmin üçlüsü olarak anılmam ilginç. Ciddi olalım. Ben Giorgia Meloni'yim. Ben sadece bir insanım. İşimi yaptım. Bugün İtalyan sağ muhafazakar dünyaya da açılıyor ve İtalya'da lider parti biziz. O yüzden sadece basının ve diğer küçük partilerin ilgilendiği şeyler hakkında konuşmaktansa ciddi meseleleri tartışabilmeyi tercih ederim. Sanırım bunu hak ettim. İtalyan right. İtalyan sağ onlarca yıldır tarih boyunca faşizme son verdi. Meloni taraftarları da bu söylemleri abartılı bulup karşı çıkıyorlar. Hayır bu doğru değil. Onlar dehşete düşmüş vaziyetteler şu an ve ne dediklerini bilmiyorlar. Hayır öyle değil. Sağ bir partiye oy vermek sizi faşist yapmaz. Yeni başbakan Giorgia Meloni'nin özgeçmişine baktığımızda o 15 Ocak 1977 tarihinde doğdu ve Roma'ya yakın alt düzey işçi mahallelerinde büyüdü. Meloni, Gli Antenati yani Ecdadımız isimli öğrenci birliğini kurdu ve 1996 yılında Öğrenci İttifak Hareketi'nin ulusal yöneticisi oldu. Meloni aynı zamanda Berlusconi hükümetinde bakanlık yapmış da bir isim. O yıllarda verdiği bir röportajda Mussolini hakkında muhteşem politikacı. O ne yaptıysa İtalya için yaptığı gibi ifadeler yer alıyor. 29 Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda siyaset bilimci Profesör Doktor Michelangelo Guida, Meloni'nin aşırı sağ ile ilgili şu tespitlere yer verdi. Yani e, hiç şüphe yok ki Meloni aşırı sağcı, daha geçmişinde bir faşizme duyduğu bir sempatisi var. Yani Türkiye'den bakarsak aynı zamanda yani İslamofobik yaklaşımlar ve söyleme belirgindir. Ve bunu aslında dikkat çekici ve Biraz tehlikeli. Evet, şimdi mikrofonlarımızı İtalya'daki gençlere çeviriyoruz. Diyebilirim ki, özellikle gençler, eğitimli insanlar, Meloni tarafından temsil edilmiyor. Onun getirdiği fikirleri ve ideolojileri onun davranışları sanırım o biraz a, evet o tehlikeli bizim us. için tehlikeli. Hmm, yani ben I onun tarafından temsil edildiğimi düşünmüyorum. Onun İtalya'yı iyi temsil Italy. edebileceğini düşünmüyorum. Bir de unutmayan ki yani sizin e, görüştüğünüz kişiler e, aslında e, Meloni'nin partisinin en yüksek oy oranını aldığı yerler. Biraz önce de belirttiğimiz üzere 15 yaşında siyasete atılan Meloni 2012 yılında Fretelli Italia yani İtalya'nın kardeşleri isimli partisini kurdu ve 2018 genel seçimlerinde sadece %4 oy aldı. Geçtiğimiz Eylül ayında İtalya'da yapılan genel seçimlerde ise İtalya'nın Kardeşleri Partisi %26 oy alarak sağ İttifak'ın lider partisi oldu. Meloni artık İtalya'nın ilk kadın başbakanı. Meloni'nin her platformda dile getirdiği ana sloganı ise şöyle. Tanrı, aile ve vatan. Tabi slogandan da anlaşılacağı üzere Meloni temelde dini kurumların korunmasını, geleneksel aile değerlerinin muhafaza edilmesini İtalya'nın ulusal çıkarlarının güvende olmasını savunuyor. İnsanların evlilik üzerine kurulu doğal aileyi savunmasının, doğum oranını artırmak istemesinin, insan yaşamına doğru değeri vermek istemesinin, eğitimde özgürlüğü desteklemesinin ve cinsiyet ideolojisine hayır demesinin skandal olduğunu söylediler. İtaliana, Kendimi İtalyan olarak, Hristiyan olarak, kadın olarak ve anne olarak tanımlayamayacağım öyle mi? Bütün bunlar yerine X vatandaşı olacağım. Bir numaralı veya iki numaralı ailem olacak. Yani ben bir numara olacağım. Çünkü ben sadece bir numara olduğunda, kimliğim ve kökenlerim olmadığında, artık ben finansal spekülatörlerin merhametine bırakılmış mükemmel bir köle olacağım. Bunu asla kabul etmiyorum. <laughs> Dünya Bankası'nın 2020 verilerine göre İtalya'da doğurganlık oranı 1960'lardan bu yana hızla düşerek 2.7'lerden 1.2'lere kadar gerilemiştir. İtalyan yasalarına göre kürtaj riskli durumlar dışında hamileliğin ilk 90 günü boyunca yasaldır. Meloni aile kavramına özellikle vurgu yaparken aynı zamanda illegal göçmenliğe bir yandan doğum oranlarının düşürülmesine ve diğer yandan göçmenlerin ülkeye illegal girişlerine de karşı çıkıyor. Uluslarımızın ve Avrupa'nın sınırları saldırı altında. Solun göçmenlik yanlısı söylemenin baskısı, utanç verici insan kaçakçılığını körüklüyor ve onları çoğu zaman büyük metropol şehirlerin kenar mahallelerinde suça teşvik etmeye veya yoksullarımızla ekmek kırıntılarını paylaşmaya başlayan çaresiz yeni insanlarla dolduruyor. Devlet, laikliği Hristiyanlığın sembollerine karşı bir sopa olarak kullanırken, Avrupa'da bütün mahallelerin İslam hukukunun pençesi altında olduğunu göz ardı ediyor. Meloni, Avrupa Birliği, mülteciler ve özgürlükler konusunda sert fikirlere sahip olmasına rağmen, başbakanlık sonrası durum farklı olacak gibi. Mesela Avrupa Birliği'ye karşı sert bir tutumu var ama İtalya ve Meloni bunun muhtemelen fark ediyor. İtalyan Avrupa Birliği'ye muhtaçtır. Kendi devasa kamu borcu finansman edebilmek için. Her ne kadar Meloni'nin düşünceleri İtalya'nın bir kesimi için aşırı gelse de taç giyen baş akıllanır atasözü gereği yöneticilik Meloni'nin sert fikirlerini değiştireceği benziyor. Endonezya'da düzenlenen son G20 zirvesinde de Meloni Seçim öncesi gündem olan keskin fikirlerinin aksine liderlerle sıcak bir görüntü vermiştir. Akdeniz'de çok ilginç bir hareketlilik ve güçlendirici bir rol görünüyor. Açıkçası bu projeksiyonun bir parçası da Türk Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme. Türkiye ve İtalya tarihsel olarak Akdeniz'deki iki önemli oyuncu. Bu nedenle iki ülkenin birbiriyle enerji krizi, göç krizi gibi konularda konuşması çok önemli. Ancak unutmayalım yani ki yani Meloni bir koalisyonun en büyük e, ortağı ama e, aynı zamanda hükümete ve uzun süreli bir hükümet kurabilmek için bu ortaklarla ve diğer İtalyan kurumlarla beraber bir bir uzlaşmaya doğru gitmek zorundadır. AA Portre'nin bu bölümünde İtalya Başbakanı Meloni'ye mercek tuttuk. Bizi hangi mecazda dinliyorsanız takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.